Babaanneme de bir kahve yapar mısın Ayşe?
Tabii Fatoş Hanım hemen.
Sağ ol kızım. Ay.
Hadi benim kızım içli. Yüreği dayanmamış sizin tek başınıza odada oturmanıza da. Siz nasıl gelebiliyorsunuz buraya? Hala yüzünüz var yani, öyle mi anneciğim? Yani Azil'le ve Güneş'le bir olup oğlunun mirasına göz dikmiş bir annesiniz sonuçta.
Ne yapacaksın anne? Babaannemi de mi kovacaksın? Dayınları kovmuşsun ya hani, dayım söyledi az önce.
Ne? Sen öz kardeşini mi kovdun gelinine? Pes! Pes!
Fatoş sen sakın üstüne vazife olmayan işlere burnunu sokma kızım, tamam mı? Bu arada size de bir şey sormak istiyorum anne. Mehmet bu evden kovulurken sesiniz çıkmadı da şimdi Ayla ile Haki kovulunca mı tepki veresiniz tuttu?
Senin oğlunun kabahatini duymayan kalmadı. Ailesine ihanet eden çocuk öz babasını ne hale getirdiğini hepimiz gördük, gözlerimizle gördük.
Vay vay. Tamam, benim oğlum suçlu olabilir. Ama Azil günahsız masum mu? Ya kardeşinin karısına göz dikmiş bir adamdan bahsediyoruz burada.
Duymadın mı babamı? Tesadüfen karşılaşmışlar. Abim de yardım etmiş.
Abim deyip durma şu çocuğa.
Ne diyeyim? Abim değil mi o benim? Babamın oğlu değil mi?
Ne var? Ne?
Ne yapalım hanımım?
Ne oluyor?
Üzerlerini arasınlar iyice, sonra da alın içeri.
Kim gelmiş?
Havva ile kocası Sado gelmiş. Babana geçmiş olsun.
Yok artık.
Anneciğim siz odanıza geçin isterseniz. Yani bunca sene sonra <laughs> kumanızın kızını görmek çok iyi gelmeyebilir size.
Üzerleri temiz efendim.
Tamam.
Selamın aleyküm. Temiz temiz geldik Nermin'cim.
Hoş geldiniz.
Asiye Hanım. Öpeyim. Hiç değişmemişsiniz. Aynısınız hala. Evet, evet. Evde değişmemiş. Her şey aynı.
Abini bilirsin. Düzeni bozulsun istemez pek.
Evet ama ufak tefek değişiklikler yapmış yine de abim.
Mesela Azil'i başa geçirmiş. Yani duyduk, herkes konuşuyor. Neyse, e, ben bir abimi göreceğim, bir geçmiş olsun diyeyim. Odası aynıdır herhalde, değişmemiştir değil mi?
Ben götürürüm sizi.
Sizi. Ya sen hala diyeceksin bana. Hala de, ha? Hadi götür bakalım.
Buyurun.
Sado.
Asiye Hanım, hürmetler. Ben bahçede, dışarıdayım müsaadenizle.
Ah.
Uşaklar iyi dayı ama Azil'le Dursun daha dönmedi. Nermin Hanım da biraz duruldu salonda.
Anam nasıl?
Asiye Ana iyi. Fatoş onunla ilgileniyor.
Müsaade var mı baba?
Sana bir ömür müsaaden var güzel kızım.
Bir misafirin var. Ben de odana kadar eşlik ettim.
Geçmiş olsun. Abi.
Seni kim aldı içeri?
Kınalı. Ne işin var ula senin burada?
Ya önceden bu evde misafir böyle mi karşılanıyordu? Helallik almaya geldim.
Fatoş. Kim aldı seni içeri hava?
Kınalı.
Sen yıllar sonra nasıl annenin kapısına gidip helallik istediysen... Bak şimdi ben senden istemeye geldim.
Bizi baş başa bırak.
İyi.
Otur.
Haki, bir gelsene.
Ne?
Ya gel bir gel.